Merhaba Sayın Müdürüm.
Merhaba.
Türkiye Beyaz Ay Derneği'nin özel öğrencilerimiz için hazırladığı güzel bir etkinlikle sizlerle birlikteyiz. Neler söylemek istersiniz?
Bugün çocuklarımızın bu özel gereksinimi olan engelli bireylerimizin oluşturmuş olduğu orkestranın vermiş olduğu konseri dinlemek gerçekten çok güzeldi. Onlara imkan verildiği zaman, onların önü açıldığı zaman onların neler yapabileceğini gördük. Beyaz Ay Derneği Başkanımız Lokman Ayva Bey ilimize geldiler. Önce bizim özel eğitim kampüsümüzü ziyaret ettiler ki bu Türkiye'de ilk bir kampüstür. Tokat olarak ilkleri yapmaya devam ediyoruz ve ilk protokolü de Beyaz Ay'la Tokat Milli Eğitim Müdürlüğü olarak imzaladık. İnsan eşrefi mahlukattır. En şerefli yaratılmış varlıktır. Küçük olsun, büyük olsun, kadın olsun, erkek olsun, hasta olsun, iyi olsun, özel gereksinimli olsun, olmasın, hepsi bizim için değerlidir, şereflidir. Biz bu şerefe layık olan insana hizmet etmek için her türlü çabayı sarf edeceğiz. Özel gereksinimi olan bireylerin eğitimi konusunda milli eğitim olarak son 20 yılda çok büyük atılımlar gerçekleştirildi. Bunların daha da iyiye götürülmesi gerekiyor. Onun için sadece kurumlarımız, okullarımız değil, sivil toplum kuruluşlarımızın da desteğini alarak daha güzel yarınlara geçeceğiz. Ben başta Lokman Ayva Başkanımız olmak üzere bu konserin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.